Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Merhaba. Bugün Gizli Yerler Part 8'e, yani Part 8 iş yapacağız şimdi. Neyse. Videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu evi alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Şu kazmayı alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar yani böyle hızlı olmuyor bu. Biraz bekleyeceksiniz. Öyle oluyor. Arkadaşlar buraya kalacakmışsınız. Ben buraya göstermişim. Ya benim aklım gidik ya. Böyle birkaç tane bekleyeceksiniz. Arkadaşlar biraz bekleyeceğiz ama yani. Oldu. Burada da evin kasası var. Daha böyle bir videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.